Abicim gördüğün gibi mahallemiz, sokağımız burası. Bir tane gürültü patırtı yok.
Güzel lan. Ev hangisi?
Burası abi konağımız.
Görünmüyor lan bu.
Orada abi işte.
Yalnız bayağı koca konak ha bu, söyleyeyim.
Şu.
Evet.
üç G sağlam çekiyor, baz istasyonuna yakınız.
Ne zannettin oğlum? Her şeyi düşündük, çalışıyoruz biz. İstanbul'un en güzel mahallesi konağı burası işte.
Geldiler, geldiler. Nevizadeler, evin sahipleri geldiler. Epey kalabalıkmışsınız ya. Hoş geldiniz. Ben dedim ama muhtara da dedim. Bu evin mirasçıları bir gün gelecek dedim. İşte geldiniz. Demin haberlerde dinledim. Balkanlardan soğuk hava geliyormuş. Yalan, külliyen yalan. Soğuk bile Balkanlardan geliyor bu ülkeye ya. Anlamadım ben bir türlü.
Evet evet dayı doğrudur, doğrudur. Aha.
Yalan söylüyorlar.
Kim lan hiç bahsetmediniz bundan?
Kış geldi diyorlar, güneş açıyor.
Abi bu dayı işte ya. Klasik her mahallede var ya bunlardan.
Bahar geldi diyorlar, kar yağıyor.
Ya bulmacacı, dizici, radyo, televizyoncu tayfası çıt çıt.
Beyefendi, bu sene altı yüzden aşağı gelmedi kombi bize. Yalıtım yok ki bu evlerde, çivi deliğinden soğuk giriyor. Gelin dedim arkadaşlar, şunu hep beraber toplu yaptıralım dedim, dinletemedim. Benim çocukluğum Heybeli'de geçti. Sağ açık oynuyordum o zamanlar. Bir gün hiç unutmam. Unuttum ya, bir şey diyecektim. Bak Servet Bademci diye gir internete, bak neler çıkıyor. Hiç üşenme, gir bak.
Çok memnun oldum beyefendi. Hadi abicim hadi bir an önce taşıyalım hadi.
Bu ne lan?
Oğlum mahallenin kurtuluşuna mı denk geldik lan?
Abi biz burada meşhur muyuz? Efsane gibi bir şeyiz ya.
Gazanfer Nevizade'nin sevgili mahdumları, mahallemizin gelmiş geçmiş en büyük şahsiyetini özlemle anar, sizlere hoş geldin deriz.
Ey ulu Gazanfer! Karneliydi ekmek, şeker. Bitlendik teker teker. Geldiniz mahallemize. Dünya bize oldu dü- düğün. Ey ulu Gazanfer! Mahallemizin kulu Gazanfer.
Hadi bakalım benim mahallelim, benim komşum, mahallemizin iftarlarını taşıyalım.
Gerek yok, biz hallederdik. Lütfen. Gerek yok, biz hallederdik.
Olur mu? Olur mu beyefendi? Hiç yakışık alır mı? Lütfen. Ben Dulkadir Ereksiz. Dört dönemdir muhtarım. Memnun oldum efendim.
Kan Kandemir o memnuniyet bize ait.
Oğlum, kızım yavaş, yavaş, yavaş.
Yiyor. Muhtar diyorum yiyor, yiyor ama çalışmıyor. Bu herif yüzünden ben ikametgahımı aldırdım buradan. Vallahi. Oğlum doğru taşısana kıracaksın. Ulan doğru taşı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?